Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda sizlere uygulama ve sınav sonuçlarınızı KUZEM sistemi üzerinden göndermeyi göstereceğim. Öncelikle dersi seçiyorsunuz. Burada dönem sonu muhasebe işlemleri dersi için bir uygulama var. Mesaj ve ödevler kısmından ödevlere tıklıyorsunuz. Burada benim uygulama iki, uygulama bir veya ara sınav, final, bütünleme gibi sınavlarımı alt alta listelenmiş şekilde göreceksiniz. Arkadaşlarımızın yaptığı en büyük hata buradaki mesaj gönder kısmına tıklamak. Mesaj gönder kısmını kullanmayacaksınız. Ödevler kısmını kullanacaksınız. Burada yüklemek istediğim ödevin yanındaki artı işaretine tıkladığımda ödevin teslim durumunu görüyorsunuz. Şu anda bu ödev teslim edilmemiş. Herhangi bir dosya yüklenmemiş. Peki yüklemek için ne yapmalıyız? Cevap yaz tuşuna tıklıyorum. Yukarıda bir konu var. Konu olarak çözüm diyebilirsiniz veya başka bir konu başlığı seçebilirsiniz. İçerik metni olarak ifade etmek istediğiniz herhangi bir şeyi yazabilirsiniz. Ancak ben isminizi ve numaranızı yazmanızı istiyorum. Bunun dışında dosyayı nasıl yükleyeceğiz? Aşağıdaki browse tuşuna veya göz at kısmına tıklıyorsunuz ve çözümünüzü içeren P D F dosyasını, gördüğünüz gibi tek bir P D F dosyası bu. Tıklıyorsunuz ve dosyayı seçmiş oldunuz. Şimdi yüklemeyi başlat diyeceğiz. Yükleme işlemi başlatılıyor ve yükleme işlemi tamamlandı. Eğer dosya boyutunuz büyük ise, fotoğrafları, çektiğiniz fotoğrafların çözünürlüğü büyük ise buradaki süre biraz uzayabilir. Daha sonra ödevi gönder tuşuna tıkladığınızda ödevi göndermek isteyip istemediğinizi soruyor. Gönder dediğinizde artık aşağıda mesajı görüyorsunuz. Ödeviniz başarılı bir şekilde sisteme yüklenmiştir. Burayı kapatabilirsiniz. Ödevi gönderip göndermediğiniz konusunda eğer endişe yaşıyorsanız yine aynı yerde artı tuşuna bastığınızda ödevi hangi tarihte teslim ettiğinizi, bir dosya yükleyip yüklemediğinizi görebiliyorsunuz. Hatta buradaki dosya var tuşuna tıkladığınızda yüklediğiniz dokümanı da görmeniz mümkün oluyor. Uygulamalarda ve sınavlarda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.